Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Lucian'ı inceliyor olacağız ve Lucian'a Navori kasmayacağımı söyleyerek videoya başlayacağım. Çünkü gerek yok. Öyle güzel bir Lucian build yapacağım ki hem manamız hiç bitmeyecek hem zafer aldık zaten. Ürünler ekrana gelmiştir. Like çalışmasına demin girmiş bulunduk. Bir daha gelelim, garanti olsun. Çok güzel bir Lucian build'i göstereceğim size arkadaşlar. Kick'e gelmeyen, yayınları izlemeyen de yanına destek Luxon'a gelsin deyip chatten <laughs> chat yazmış, onu hoşuma gitti. Şimdi yana tankımsı mı kasacaksın?
Oo.
Nasıl bir soru oğlum bu? Tankımsı mı olacaksın Enes?
Yok.
Sen tankımsı mı olacaksın Eray?
Ben tankımsı olmayacağım ama canım tankımsı olabilir.
Tankımsı ne demek tankımsı olmayacağım?
Yok olmayacağım.
Duymamış olayım.
Ben E mi başlasam W mu onu düşünüyorum kardeşim şimdi.
Kanka E başla. Gelirlerse buraya kadar E başla. Gelmezlerse W açarsın. İyice bekleyelim.
Ha, geliyorlar Adro, ay Allah'ım çok heyecanlıyım.
Bunlar. Ne yapacağız? Vuracağız mı?
Adro E başladım.
Tamam.
Rezalet.
Kanka yapacak bir şey yok. BC korkuttu biraz. Çekerse problem olacak gibi geldi.
Ha yani hook'unu yerim diyorsun. Okey okey.
Evet. Yani Char'ın dodge atan yeteneği var ama henüz açmadım. Açmadığım için başımıza her şey gelebilir.
Aha.
What? Aa, helal lan.
Çok güzel. Bu mudur peki? Lucian'a da pratik zeka girmemek arkadaşlar cidden çok sıkıntı bir durum. Can biçen bitene kadar biz biraz acı çekeceğiz. Ama can biçen de saldırıya devam da bu Yuntal da resmen şey için yani Lucian için yapılmış eşyalar, ciddiyim. Çok güzel olacak. Yavaş alalım buraya.
Bota <clears throat> gank atılabilecekmiş gibi durmuyor. Nasıl yapalım?
Pushlamalarına izin vere Eray'ı çekti çocuk.
Vur ya bunu da.
Bir şey olmadı.
Buna patlattım, saldırıya devamı açtırdık.
Oo. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şey gelebilir buraya. Nidalee.
He, counter gank gel diyorlar
Emin olmamak.
Red'den başladı galiba Nidalee.
sana.
Bakayım ben şuraya bir totem atayım da ona göre.
At kanka. Benim mana kritik seviyede azaldı bu arada.
Ben Yampiri'deyim beyler.
Ha, geldim.
Yürüyorum. Helal, gerek kalmadı.
Böyle bir skor. Pot, mod, peksimet ne bulduysam kafama diktim kanka.
Nice.
Mana geldi, Q attım sonra.
Bu arada bariyer almış. Onu da fark etmemiştim.
Dive'ladık mı bunu?
Evet.
Pasifi gitti mi?
Darladık darladık.
Yok. Pasifi gitmedi.
Geldim, full HP'yim ben ama pasifi varsa sıkıntı olabilir.
Ya çok tanklayamaz bence.
Tanklarım. Tanklarım ben. Aha çekti beni direkt.
Aha yardımcı oldu.
Gel gel gel.
Benim çok manam yok, Eray vur. Ben aldım aldım, elleme aldım, elleme aldım.
Eray vur dedim. Ben o sırada vurdum ama.
Sonra sal aldım dedim, elleme dedim.
Ama benim elimden çok yavaş gidiyor.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la.
Ado bir Kaysa E ile girsene. E atıp.
Kanka şu an değil. Kitim yok.
İşte farmları attım çünkü ben.
Gittim. Bak kim geldi.
Vurduk kardeşim.
Q çıktı elimden.
O da ölüyormuş ha bizim çocuk.
Son anda aldım.
Nasıl yetiştiniz ona öyle? Ejder gitmiş, bize gelebilir.
Aha.
Yapacak bir şey yok.
Ha, mid'e gidiyorlar.
Haydi.
Ha, boss indi yine yukarıdan.
Dayana bu nereden geldi lan? Buradan geldi. Hayır direkt base'den geldi.
Alacağım mı?
Bariyer dönmüştür bunun.
Şuraya totem at.
Bence beraber bize geliyorlar.
Dönmüşler.
Biz şu an batırdık yani.
Yok yok, rahat ol. Devam ederiz lan aslında bunu.
6 level he Kai'Sa.
Ha, 6 levelmiş ama evet. Bariyer artı ultisi var.
Nidalee altı mı?
Evet. Çok kalkan alır. Nidalee'yi göremedik bayağıdır. Nidalee bir kayboldu chat. Nidalee'yi siz gördünüz mü? Aman.
Yürüyorum bota. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ultim var. Dümdüz yürüyorum. Oyna Yiğit, oyna Yiğit.
Koş koş vur.
Güzel.
Tamam.
Nice.
Tamam. Sıçrasını attı büyük ihtimal.
Flash attı.
Aynen sıçrasını attı.
Evet. Evet.
Harika, harika.
Çok güzel oğlum takım. Para da çıktı mı?
Helal, 10 kill aldım.
Kanka çıktı.
Ultimi bile almadım.
Kanki benim de tam para yetti onu aldığın için.
Vallahi tam yetti benim de. Güzel güzel. Hadi hadi oğlum takım. Bir sevindik killer gelince. 10 gold bekleriz arkadaşlar. Lucian'a Navori alınmaması evet beni de birazcık şaşırttı ama şu anda böyle oynamanızı ben de tavsiye ederim. Navori almayın diye bizzat da kendim diyorum bak. Çünkü size çok daha güçlü bir build göstereceğim. Şimdi ebediye gidiyoruz. Dümdüz can biçen ebedi. Psikopatça, kraken falan hiçbir şey yok bak. Ebedi, ebediden sonra da yeni gelen item'a gideceğiz. Öyle bir vuracağız ki. Bak, hasar inanamayacaksınız.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Yeni Nova Revolution'a göre değil gibi geliyor bana.
Evet.
Eskisi AD vuruyordu ya ve yetenekleri falan fazla vurduruyordu.
AD veriyor ve yeteneklerin de fazla. Aynen öyle. Şimdi bunda o yok. Ultimiz hayvan gibi vuruyordu, hatırlıyor musun?
Evet.
Oğlum o nasıl geliş?
Ultim var Adro.
Kanka çekilirsen korkma. Bence daha güçlüyüz.
Kanki tek yiyorum.
Ya can biçende de bu pırıltı olmaması. Kanka sıkıntı yok.
Helal, helal.
Eray.
Efendim?
E dönünce haber et. Atma, haber et kanka.
Benim W... Ben W atıyorum. Şey W fullüyorum. Şey fullleyeyim.
Tamam. Bunu keserim ben. E'n varsa ben bunu keserim.
Var.
Gitmediyse. Ama kalkan alıp bariyer de bassa bu beni yiyebilir.
Evet. Bariyerini hala harcamadı değil mi o?
Atmadı. O da baitliyor bizi. Baitliyor kanka. Baitliyor, var var. Bariyer de ultisi de var.
Ben fullerim W ile canı, sıkıntı yok.
Tamam. Ben de manamı dolduruyorum.
Aa sen aldın mı?
Bak mana hilesini açtık artık.
<laughs> Ha, ben de canı basayım.
Haydi.
Ha.
<laughs> 22 gold kazandım orada.
Kanka bir totem var mı o çalıya? Ha. Aha.
Az.
Abi.
<laughs> Totem.
Abi yakalandık kanka.
Wasted. <laughs>
Vallahi yakalandık Eray. O öldük. Biz ölmedik ama olsun.
Ölmedik ya. Niye ölüyoruz oğlum?
Yani Bastard'la şeyi karıştırdın ondan <laughs> dedim.
Abi Blitzcrank gitti.
O öldün ölünce çıkıyordu.
Olsun.
Sağlık olsun dediğimiz dakikalar.
Sağlık olsun kardeşim.
Anlayan anladı değil mi kanka?
Anlayan anladı kardeşim. Aha. Ben gitmemiştim ki.
Yani yavaş.
Şifam var. Bait kes kes. Aynen böyle kardeşim.
Buna bir daha gireceğim. M dönüyor.
Aa, bariyeri git. Lan ben niye hasar yedim?
Oğlum ölmeyin he. <laughs> Double at dedim kanka.
Ha. E'm var, W'm var.
Deneyelim mi buna? Kalkanı gitti bunun.
Nidalee SS beyler dikkat. Canım az base atıyorum.
Burada o burada.
Aynen gelebilir bota. Muhtemelen de bota. Benim canım az base atıyorum.
I'm gonna be bro.
Tamam. Bak aynen. Oynarım ben buna ya Eray.
Kanki benim canım yani aha. <laughs> Takıldı.
<laughs> Oynarız bence.
<laughs>
Buraya oynar mısınız? Buraya oynar mısınız? Haydi.
O şifa basmasam ölüyordum bu arada.
Yedin mi mızrağı?
7.
Yedim.
Ben de geliyorum. Varus da geliyor. Yok Varus gelmiyor. Varus gelmiyor. Yanlış info. Ama ben yürüyorum. Ultim var beyler.
Tamam sana bir daha deneyecek kanka, dikkat et.
Aa, ben base atsam tatlı arkadaşlar. İkisiniz. Hemen base atıp gelip 1500 param var.
Totem mi attı oraya? W mu attı?
Yok şey trap attı.
W bastı.
Tamam. Gel gel git gel.
Tamam. Oyna oyna.
Ignite şeyin red'im var benim. Yiğit salacağım. Hayır hayır.
Evet, o üstüne atladı zaten. Aa bana geliyor.
Aynen.
Q
Hadi Yiğit.
Bende.
atacağım. Q atacağım.
Eray bir kill bende kalsın, mükemmel olur. Ve tek fotoğrafın
Buyur kardeşim.
Hayırlı olsun.
çekildi kardeşim. Kendine iyi bakıyorsun.
Ha.
Benim para 3100 olmuş Eray.
Gel can doldurayım. Tamam o zaman base 3100.
Değil.
3200
Evedi alacağım.
Ejder.
Hakan kaçtı?
Evet. 200 gold daha ebedi geliyor.
3400 değil mi onun golü? Koş.
Evet.
Bu Blitzcrank.
Aleykümselam chat, hoş geldiniz bu arada. Yeni gelenler.
Hocam.
De
Beyler.
Evet büyük kaçırdık.
evet görüyorum.
Ejder ejder.
Gördüm gördüm. Burayı da pushlayacağım.
Nidalee de o da ama.
Tamam sıkıntı yok. Onu da keseriz.
Sen başla.
Benim çara çok para geldi de ben hala parayı çıkartamadım. Doran'ı satmak istemiyorum ya. Orada kalabalık gözüksün istiyorum.
Çok iyi LoL oynar. Kasmış bu arada arkadaşlar. Korkuyorum.
Evet rahat ol, onu durduracağım ben. Sen mid'e doğru yürümeye başla, ben de çıktım. Mid'de buluşalım.
Ben bu Varus'un çektiği nedir ya?
Kanka Draven'ımsı bir Lucian'ım.
Baba baba. Bura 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 bura. Beyler bura.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Boss mu o?
2 2 2 burada. Blitzcrank da sağda Blitzcrank var. Blitzcrank'e
Bakalım mı? Oğlum 2 değilmiş.
gel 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 gel. Uy. Saldım, çok iyisin.
Çok vuruyorum, çok vuruyorum.
Tamam.
Bunun çıkışı yok oradan.
Alamet alamet.
Binmediyse çıkamaz.
Alamet. İçeride içeride. İçeride değil mi?
Bindi mi?
İçeride kanka gel. Bana yardım, bana yardım.
Neyse şuradan gidelim artık.
Tamam ben geçeceğim öyle. Aman Eray aman.
Eray. Ah Eray.
Kardeşim burada kimse yok.
Ölmesin.
Ah Eray harbiden. Devam.
Benim dash skill'im yok. Ne yapayım arkadaşlar? Allah Allah.
<chuckles>
Kanka.
Siz orada atlıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz.
Aha.
Aha bak adama yardım edin.
Aldın mı?
Siz takılın takılın sonra biz kötüyüz aynen.
Nasıl?
Biz kötüyüz aynen.
Hocam.
Gelmekteyiz
Uy!
Ama kill bende kardeşim artık.
derken.
Al.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil.
Adam please yap diyor, ona bakıyor şu anda.
Oy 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 oy. Dikkat <unintelligible> buradaydı.
Bende rift var. Kanka vuruyor mu kendi? Benim vurmama gerek var mı?
Kanka atla içine binersen şey oluyor. Daha güzel oluyor. Aa! Lan nereye gidiyor?
Oğlum nereye gidiyor bu?
Rakibi resmen besliyor bilerek beslemeden report. Bak böyle kullanacaksın kardeşim.
Kanka.
Bak şimdi ben bunu sana iteceğim. Gel lan buraya.
Bence fazla gitmeyin, çok derinsin, derindesiniz.
Nereye abarttın?
İkisiniz. Evet Eray.
Kardeşim rahat ol ya. O vurmam lazım onu. Dönüşüyor kadro. Vuracaksın.
Aha.
Helal.
Helal helal.
Anti bro.
Ne?
Oy. Güzeldi.
Kardeşim biz buraya bu oyunu oynamaya geldik.
Helal helal.
Helian'a oynayacağım şimdi.
Kas onunla. O da güzel. Kanka benim para yine 3K olmasın mı?
Olmasın.
Olsun.
Oldu. Benim item bitmesin mi kanka yine?
Olmasın artık.
Bak ayakkabı almadım. Ayakkabının icadından haberimiz yok şu anda. Ne yapayım? Tam eşya bitmiş arkadaşlar. Tam eşya bitmişken dayanamıyorum. Gidiyorum tam eşya alıyorum. Ayakkabı bitti kanka. Küçük ayakkabı da alayım. İade geldi biliyor musun?
Ah, Varus.
Eray öyle bir vururum ki.
Vur. Hani vurdun kardeşim, vuramadın.
Kanka adam range'imden çıkarsa vuramam. Bir daha deneyeceğim.
Ben anlamam kardeşim.
Bir daha deneyeceğim.
Hemen range kas.
Dikkat dikkat beyler dikkat. Arkasında var.
Bu kadar kardeşim.
Göreyim seni de bir Q atayım. Kanka Nidalee değil de Riven sıkıntı.
Riven vuruyor bir şekilde.
Riven büyük problem hem de. Ben ayakkabı, bombardıman topu ve kanoslamış bitirmeliyim.
Domine'ye ihtiyacım yok bunları kesmek için.
Helal.
Ama ayakkabı artık acil lazım arkadaşlar.
Yani
Çünkü cidden atak speed yok. Hiç yok. Bana acil 100 altın da lazım. Bota ben bakarım. Hiç uğraşmayın çocuklar. Siz ejderinizi alın. Yani şu ayakkabı bitmeli. Sonra bombardıman başlamalıyız. O yüzden iki tane hançer aldım. Birini orada kullanırız. Ama bu daha vahşi Lucian build'i benim hoşuma gitti. Ve bence yani sınırsız mana olayını falan da düşünürsek önceki Lucian'dan daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hocam
Navori almamamıza rağmen.
oy. Yetişin.
geldim.
Hocam ulti. Nami ulti.
Yok ki bende.
Yok mu? Beyler neyse tamam.
Yok yok. 14 saniye.
Jungle'ları takasladık.
Öyle hız vardır abi.
Vardır abi de aldılar zaten.
Güzel. Ejderi alsın bizim ADC'ler vurur kanka.
Şu ejderi alalım.
Ben kaynak. Yeni sezonda.
Aha.
Aha Eray geliyorum.
Geliyorlar Adro, çabuk gel.
Ben de geliyorum. Bana gel. Bana gel sen.
Çok güzel ulti.
Bana gel. Bana gel.
Çok güzel. Riven'ın E yok. Riven'ın E yok. Oy!
Hasarı gördün mü?
Sağdan Riven geliyor. Sağdan Riven geliyor. Sağdan Riven geliyor. Dikkat. Aman. Word oldu sanki seni çekmesi.
Oğlum çok vuruyorum. Çok vuruyorum. Sakin.
Ejder ejder.
Hayvan gibi vuruyoruz.
Patron. Patron çok heyecanlıyım.
Bak Yuntal nasıl yakıyor kanka.
Ejderi de mi yapıyor? Aa, evet.
Eray bak şu ana kadar 500 yaktı biliyor musun? 700. Eray 1K yaktı. 1K yaktı. 1K yaktı kanka. Bunu da yakıyor. Yakarak alacak hatta.
Burada Nidalee var kanki. Şurada Nidalee vardı.
Nerede oğlum? Isırırım onu.
Az önce kapan attı bak yeni.
Dedi var mı? Bende mi yoksa dedi.
Kanki Golem'de olabilir. Aha. Hayır ya. Hiç vur. Aa sen de ha sen de şey.
Yok ben kill aldığım için geldi birinden.
Dikkat. Blitz şurada. Şurada bir yerde Blitz.
Benim bir base'e gidip gelmem de lazım. Nasıl yapalım kankalar o işe?
Base'e bas.
Git bas o zaman, hadi ben de alayım.
Mantıklı. Burayı da pushlayayım gideyim o zaman. Ulan Navori olsam Q'm dönerdi ya. Tek sıkıntı o. Birazcık kas hafızamızı etki etti ya o Navori kanka. Dönecek, dönecek, dönecek sanıyoruz yeteneklerimizi ama hani dönmemiş oluyor. Kanka ayakkabı beklesin ya. Benim bombardıman bitmiş. Tek problemimiz o oluyor arkadaşlar.
Hmm.
Yani tamam diyorsun em döndü. Ataklarımı iptallerimi yaptım diyorsun. E dönmemiş. Tamam diyorsun şu an Q'm geldi çünkü Navori'den alışmışız. Basıyoruz. O da gelmemiş. Tek sıkıntı bu. Yani bunun dışında bir problemimiz yok. Ben bayağı memnunum. Yani ben bu daha sapık Lucian manası da bitmiyor zaten.
Hocam
Zafer giriyorsun. Çok hoşuma gidiyor.
bura 3.
Eray gel.
Bura 3. Dikkat. Oynarım, ultim var. Çektim ultiyle, çektim ultiyle. Riven, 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 Riven.
Çocuk öldü öldü.
Ben de öldüm, ben de öldüm. Dikkat.
Yanıyor da. Ölmez ama iyi yanar.
Güzel.
O double tap'i Kai'Sa'ya çıkartsaydım ne olacağını sen hayal edebiliyor musun kanka?
Mid kuleye alın beyler.
Dikkat.
Mid kule.
E var mı bana?
Var.
Tamam.
Kanka az sonra bir daha isteyeceğim.
Tamam.
Adamlar kadraja girince.
Vayne'e topa yardım var mı? Topta 4 kişiler.
Gittik biz de.
Aha Varus ulti attı. Üf.
Nasıl hasar?
Temiz.
Güzel.
Bir çıkalım kanka. Blue var mı?
Geri çıkın isterseniz ölmeyin.
Blue var mı? Bu ölecek mi? Biri geliyor Eray. Dikkat. Kim geliyor?
Yürüyorum oraya. Ultim var benim, yürüyorum. Oy! Baron. Öyle, Baron, Baron gel gel Baron.
Oğlum. Ne bu?
Çok güçlü.
Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Bir de kana susamış aldın mı?
Alacağım ki.
Harika.
Bir de ayakkabı gelişince çok güzel atak speed verecek ya kanka. Bak Lucian daha güçlü. Lucian çok daha güçlü önceki Lucian'dan. 1K yakın yaktı bu arada Baron'u.
Nice.
Düzeltmişler mi onu? Evet 12K diyor. Hala düzeltmemişler.
Daha düzeltmezler ya hemen.
Yaman olsun da gelir o gelirse.
Evet. Şimdi bir de kanoslamış. Ya karakterde build olarak yaptığımız her şey kanoslamışla yapılıyor. Kanoslamışla. Tek kılıcıyla yapılıyor neredeyse. Yani çok AD'miz oluyor bakarsan. Bir bu tek kılıcıyla değil, o da 65 veriyor. Hani coşku eşyası almıyoruz. Hiç AD vermiyor şu an onlar. O yüzden hayvani bir hasarımız oluyor.
Tamam.
Ayakkabı bitince de birazcık çarın eli kalkmaya başladı. İyi oldu açıkçası. Hele bir de 15 olup 2K para bayılıp şeyi de geliştirirsek ayakkabıyı çok güzel olacak.
O Vayne kesiyor onu. Mid'den gidelim ya, gelin.
Aa, beni.
Aa, bota gidiyorlar.
Gidiyorum kanki.
Vayne kesti onu. Ah.
Devam et.
Geldim arkadayım. Oo helal.
Kanka pıtı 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 pıtı. Tek alayım mı şunu kanka? Tek alayım mı şunu? Kanoslamış bitsin.
Aha, tabii tabii.
Hemen bunu da alıyoruz. Tek başımıza gelen paraya bir bak. Kanka Eray hainsin.
Teşekkürler. Nasıl geldiğini anlamadım ama. <laughs>
Hainsin adam. Zilin buralarda ama.
Ne yaptım adam? Uzaktaydım bile.
Birinin evet oralardaydı ama.
Dikkat edelim. Şimdi W'yi yine açacaksın. Ne oldu yani? Hani
Eğlendik, güldük işte.
bunu da eğlendireyim mi ben?
Eğlendir. Oh, <laughs> eğlendi cidden lan.
Kanka eğlendi bayağı. <laughs> Oğlum hasara bak. Kanoslamış'ı alayım. İyice AD gelsin.
Ejder, evet al ejdere gel.
200 gold'u da iade geldi. Tertemiz bir ürün ya. Sana bayılıyorum. Bana 1K gold verdin ya.
Sen gel vur kardeşim. Ha Zillion'a bak.
Kanka çocuk yok artık.
<laughs>
Zilin kalmadı. Elimde yok Eray. Sonuncuyu sabah verdim kardeşim.
Z. Z oldu şu an.
Ulti basamadı. Hani kendime bir ulti basayım refleksif yapamadı çocuk. Ben 2000 gold'a ayakkabıyı da almak istiyorum kanka.
Ultim var, oynarım ben.
Bitirmeyelim. Full build oldum diye başlık atayım. Gidelim ayakkabımızı da alalım. Rakibin üst ormanını dönelim. Para bulalım bir yerden. Çok güzel bir Lucian videosu olsun. İzleyiciler Lucian'ı da seviyor zaten. Hızlıca şöyle kaynaklarımı buluyorum. 2000 gold yapıyorum. Ya hem can biçen hem kanoslamış alan karakterler sınırsız can ve mana inlemesine sahip oluyor. Yani base'e gitmeyeceksin ya.
Alayım mı?
Kanka bir base'e gideceğim de.
Em var. Tekrar.
80 altın kaldı. Bir birine yalandan vursam ölür belki korkudan. Ha, BC de korkutuyor tabii beni.
Varım varım.
Ölüyordu çocuk. İki tane düz vuruş ölüyordu. Gidiyorum, gidiyorum. Ayakkabımı bitireyim. Full artı full paket Lucian'ımız gelsin arkadaşlar. Hasar gördünüz mü bu arada? E, oto oto attım. Kai'Sa'nın canı %20 kaldı.
Adro.
Nereye gidiyorum gidiyorum. İhtiyacım yok.
Benim ihtiyacım vardı.
Yani tamam al ne güzel. Şu çok dikkatimi çekti.
Geliyorum.
Kendimde bunu fark ettim chat. Dakikaya çok yakın farm atmaya başladım. Çünkü goldlar o kadar değerli ki bulduğum her şeyi almaya çalışıyorum. Siz de böyle yapın. Ne bulduysanız alın çaktırmadan. Kasmaya bakın yani. Benim support nerede? Gel kanka. Gel kanka. Gel kanka, tek atacağım.
Git tek at.
Görelim birini.
Geliyorum ben de, sıçacağım ultim her şeyim var.
Evet, kafama bomba bırakıyor adam sürekli kanka.
Ben de anlamadım niye böyle şeyler yapıyor.
Hem gelecek. 2, 1 geldi.
Vur kardeşim İdali'yi filan.
İleri gitti.
Tuttum kardeşim.
Kanka tek atıyor merkeze. Ah ulan! Pentam gitti Vayne!
Ah be ah.
Pentafe.
Ah be ah.
Ah Vayne ah! Ama bu videoda bir pentayı hak etmişti. Sağlık olsun.
Kaç?
Böyle bir şey yok. Şuradan tabloyu açalım. Evet, 48K hasar vurmuşuz.